Assassin's Creed serisi yıllar içinde büyük değişimler geçirdi. Serinin kökenlerinde daha geleneksel bir aksiyon macera yapısı bulunurken zamanla RPG unsurlarının eklenmesiyle oyun deneyimi köklü bir dönüşüm yaşadı. Bu değişim, serinin her yeni oyununda ne kadar büyük farklılıklar olabileceğinin en iyi örneklerinden biri olarak öne çıkıyor. Oyunlar arasındaki farklar yalnızca mekaniklerle sınırlı kalmayıp oyuncuların dünyayla nasıl etkileşime geçtiğini ve oynadıkları hikayeyi nasıl şekillendirebildiklerini de kapsıyor. İlk oyunlarda oyuncuların seçimlerinin dünyaya etkisi daha küçük çaplıydı. Görevleri nasıl tamamlayacakları ya da düşmanları hangi yöntemle alt edecekleri gibi detaylar değişse de genel hikaye akışı büyük ölçüde sabit kalıyordu. Ancak serinin RPG formatına geçiş yapmasıyla birlikte oyuncu kararlarının oyunun gidişatını ciddi şekilde etkileyebileceği bir yapıya evrildi. Özellikle son yıllarda çıkan oyunlarda farklı hikaye dallanmaları ve birden fazla sona ulaşma ihtimali seri eskisine kıyasla çok daha dinamik bir hale getirdi. Assassin's Creed Odyssey ve Assassin's Creed Valhalla gibi oyunlar bu değişimin en büyük göstergeleri arasında yer alıyor. Bu oyunlarda oyuncular yalnızca yan görevleri ya da keşif mekaniklerini değil, aynı zamanda ana hikayenin nasıl sonuçlanacağını da büyük ölçüde belirleyebiliyor. Diyalog seçimleri, karakterlerle kurulan ilişkiler ve alınan kritik kararlar oyunun dünyasında uzun vadeli sonuçlar doğuruyor. Böylece her oyuncunun deneyimi farklı bir yön kazanıyor ve oyunları tekrar oynamak çok daha anlamlı hale geliyor. Şimdi ise Assassin's Creed Shadows'un çıkışı yaklaşırken oyuncuların en büyük merakı bu dinamik yapıların nasıl evrileceği üzerine yoğunlaşıyor. Yeni oyunda oyuncu seçimlerinin ne ölçüde etkili olacağı, hikayenin kaç farklı yöne dallanabileceği ve dünya üzerindeki değişimlerin ne kadar kalıcı olacağı gibi sorular gündemde. Eğer Ubisoft son yıllarda izlediği yolu takip ederek oyuncu etkileşimini daha da derinleştirirse Assassin's Creed serisi yalnızca bir aksiyon macera oyunu olmaktan çıkıp tamamen oyuncu odaklı bir anlatım sunan bir deneyime dönüşebilir. Sonuç olarak Assassin's Creed serisinin yıllar içinde geçirdiği dönüşüm, oyun dünyasında interaktif hikaye anlatımının nasıl geliştiğini gösteren en önemli örneklerden biri haline geldi. Serinin ilk günlerindeki daha doğrusal yapıya kıyasla modern Assassin's Creed oyunları çok daha özgürlükçü ve oyuncu seçimlerine duyarlı bir hale büründü. Assassin's Creed Shadows'un bu mirası nasıl devam ettireceğini görmek ise oyun dünyasının en büyük merak konularından biri olmaya devam ediyor. Assassin's Creed 3 seriye harika bir giriş niteliğinde olsa da oynanış açısından fazla çeşitlilik sunmayan bir yapıya sahip.
Amerikan devrimi sırasında geçen bu oyun, hikaye anlatımı bakımından oldukça güçlü olsa da oyunculara hikayeyi şekillendirme konusunda fazla seçenek tanımıyor. Serinin daha yeni oyunlarında gördüğümüz birden fazla son veya kritik karar mekanikleri Assassin's Creed 3'te yer almıyor. Bu nedenle oyuncuların hikaye boyunca yaptığı seçimlerin olayların gidişatını değiştirme noktasında büyük bir etkisi bulunmuyor. Ancak oyunun sunduğu yan görevler bu durumu bir nebze olsun dengeliyor. Assassin's Creed serisi bu dönemde yan görevleri oyun deneyiminin normal ve hatta önemli bir parçası haline getirmişti. Oyuncuların bu görevleri tamamlaması yalnızca ekstra içerikler sunmakla kalmıyor, aynı zamanda oyun içinde bazı avantajlar da sağlıyordu. Özellikle tam senkronizasyon elde etmek isteyen oyuncular için yan görevlerin nasıl tamamlandığı büyük bir önem taşıyordu. Ek hedefleri yerine getirerek oynayanlar tam senkronizasyona ulaşabiliyor ve bu da oyunun sunduğu en üst düzey deneyimi yaşama fırsatı sağlıyordu. Assassin's Creed 3 her ne kadar hikaye bakımından doğrusal bir yapıya sahip olsa da oyunculara dünya içinde keşif yapma ve çeşitli yan aktivitelerle vakit geçirme fırsatı sunuyordu. Yan görevler oyuncuların oynanış tarzlarına bağlı olarak değişen sonuçlar doğurmasa da oynanış deneyimini daha tatmin edici hale getiren unsurlar arasında yer alıyordu. Özellikle kolonilerdeki insanlara yardım etmek, deniz görevlerini tamamlamak veya avcılık yapmak gibi aktiviteler oyunculara serinin sunduğu geniş dünyayı daha derinlemesine keşfetme şansı tanıyordu. Sonuç olarak Assassin's Creed 3 oyuncu kararlarının hikaye üzerinde büyük etkiler yaratmadığı bir yapı sunsa da yan görevlerin ve ekstra hedeflerin önem kazandığı bir oyun olarak serideki yerini aldı. Daha sonra çıkan Assassin's Creed oyunları oyuncu seçimlerine dayalı hikaye anlatımını daha fazla benimseyerek bu doğrusal yapıyı değiştirdi. Ancak Assassin's Creed 3 sunduğu atmosfer ve tarihi bağlamıyla hala serinin önemli oyunlarından biri olarak anılmaya devam ediyor. Assassin's Creed 2 serinin henüz başlarında yer almasına rağmen oyunculara oyun deneyimlerini belirli ölçüde değiştirme şansı tanıyordu. Her ne kadar günümüzün modern RPG unsurlarına sahip Assassin's Creed oyunları kadar derin bir seçim sistemi sunmasa da oyuncuların hikayeyi ve dünyayı kendi tercihlerine göre şekillendirebileceği bazı mekanikler bulunuyordu. Bu değişikliklerin bir kısmı ara sahneler sırasında gerçekleşiyordu. Oyuncular belirli anlarda etkileşime girerek sahnelerin gidişatını küçük de olsa değiştirebiliyordu. Bazen belirli bir düğmeye basarak ek eylemler gerçekleştirmek mümkünken bazen de hiçbir şey yapmamak sahnenin farklı bir şekilde ilerlemesine yol açıyordu. Her ne kadar bu değişiklikler büyük ölçüde hikayenin ana akışını değiştirmese de oyuncuya olaylara müdahale etme hissi veren küçük ama etkileyici detaylar olarak karşımıza çıkıyordu. Ancak oyuncunun dünyaya doğrudan etki edebildiği en büyük değişiklikler Monteriggioni'nin gelişimiyle ilgiliydi. Oyuncular kazandıkları parayı kullanarak Monteriggioni'yi dekore edebilir, restore edebilir ve şehri daha canlı hale getirebilirdi. Bu sistem yalnızca görsel olarak bir farklılık yaratmakla kalmıyor, aynı zamanda oyunculara oyun içinde ekonomik avantajlar da sağlıyordu. Monteriggioni'ye yapılan yatırımlar zamanla daha fazla gelir getiren bir kasaba oluşturuyor ve böylece oyuncuların oyun içinde daha fazla kaynağa erişmesine olanak tanıyordu. Bunun yanı sıra ek görevler tamamlayarak dünyanın bazı yönlerini değiştirmek de mümkündü. Oyuncular yan görevleri tamamladıkça belirli bölgelerde küçük ama anlamlı değişimler meydana getirebiliyordu. Bu tür mekanikler Assassin's Creed'de henüz oldukça sınırlıydı. Ancak ilerleyen yıllarda çıkacak oyunlarda bu fikirler daha da genişletildi ve oyun dünyasına daha büyük ölçekli etkileşim mekanikleri eklendi. Assassin's Creed 2 serinin oynanışı etki eden seçimler açısından önemli bir başlangıç noktasıydı. Daha sonra gelen oyunlar, oyuncu kararlarının hikaye ve dünya üzerindeki etkisini artırarak bu sistemi geliştirdi. Ancak Assassin's Creed 2, oyuncuların dünyaya ve oyun deneyimine belirli ölçüde yön vermesine izin veren ilk oyunlardan biri olarak serinin evriminde kritik bir rol oynadı. Assassin's Creed Revelations, serinin iki efsanevi suikastçısı Ezio ve Altair'in hikayelerini bir araya getiren ve bu iki karakterin anlatısını tamamlayan bir oyun olarak öne çıkıyordu. Bu yapım, Assassin's Creed serisinin bu dönemdeki anlatısına noktayı koyarken, aynı zamanda oyunculara dünyayı bir dereceye kadar şekillendirme ve kendi suikastçı topluluklarını yönetme fırsatı sunuyordu. Revelations, önceki oyunlarda tanıtılan bazı mekanikleri geliştirerek daha geniş bir oynanış deneyimi sundu. Oyuncular suikastçı acemileri eğiterek Akdeniz'in farklı bölgelerini ele geçirebiliyor ve bu bölgeleri kendi organizasyonlarının bir parçası haline getirebiliyordu. Bu sistem, serinin daha önce Assassin's Creed Brotherhood ile tanıttığı kardeşlik unsurlarını temel alıyor ve oyuncuya kendi suikastçı grubunu oluşturma şansı veriyordu. Brotherhood ile başlayan bu sistem, oyuncuların yeni suikastçılar yetiştirerek onları görevlerde kullanmasına olanak tanıyordu. Assassin's Creed Revelations'ta bu sistem daha da derinleştirilmişti. Oyuncular suikastçılarını eğiterek onları daha güçlü hale getirebilir, yan görevler yoluyla organizasyonlarını büyütebilir ve Akdeniz'in çeşitli şehirlerinde suikastçı üsleri kurarak bölgesel kontrol sağlayabilirdi. Bu mekanikler oyunun genel hikayesini kökten değiştirmese de oyuncunun deneyimini büyük ölçüde etkileyerek Ezio'nun suikastçılık mirasını yaşattığı hissini güçlendiriyordu. Birçok hayran için Assassin's Creed Revelations, Ezio'nun hikayesinin en anlamlı bölümlerinden biri olarak kabul ediliyor. Oyunda Ezio'nun hayatının ilerleyen dönemlerinde birçok yeni suikastçı yetiştirmesi ve bu kişileri eğitimleri boyunca yönlendirmesi hayranların gözünde karakterin mirasının önemli bir parçası haline geldi. Oyunun hikayesi büyük ölçüde Ezio'nun kişisel yolculuğuna ve Altair'in mirasını keşfetmesine odaklanıyordu. Ancak yan mekanikler sayesinde oyuncular bu yolculuğa daha aktif bir şekilde katılabiliyor ve dünyaya belirli ölçüde yön verebiliyordu. Sonuç olarak Assassin's Creed Revelations yalnızca serinin hikayesini tamamlayan bir oyun olmakla kalmadı, aynı zamanda oyuncuların oyun dünyasıyla daha fazla etkileşime girmesine ve kendi suikastçı topluluklarını yönetmesine olanak tanıyan mekanikleriyle de dikkat çekti. Serinin ilerleyen oyunlarında bu tür sistemler daha da geliştirildi, ancak Revelations bu fikirlerin en iyi işlendiği oyunlardan biri olarak Assassin's Creed tarihindeki yerini korumaya devam ediyor. Assassin's Creed Syndicate, serinin hak ettiği değeri tam olarak göremeyen ancak kendine özgü yapısıyla dikkat çeken oyunlarından biridir. Sanayi devriminin zirvesinde 19. yüzyıl Londra'sında geçen bu yapım, oyunculara önceki oyunlara kıyasla çok daha modern bir dünyayı keşfetme fırsatı sunuyordu. Victoria dönemi İngiltere'sinin puslu sokaklarında geçen bu hikaye, serinin geleneksel tarihi atmosferine yeni bir soluk getirirken aynı zamanda dönemin teknolojik ve toplumsal dinamiklerini de başarılı bir şekilde yansıtıyordu. Syndicate'in en dikkat çekici yönlerinden biri seride nadiren rastlanan diyalog seçeneklerine sahip olmasıydı. Assassin's Creed oyunlarının çoğunda hikaye önceden belirlenmiş bir akışa sahiptir ve oyuncuların anlatıyı doğrudan değiştirme şansı yoktur. Ancak Syndicate oyunculara belirli ara sahnelerde küçük de olsa seçim yapma imkanı tanıyordu. Bu seçimler hikayenin ana hatlarını köklü bir şekilde değiştirmese de sahnelerin nasıl ilerlediğini ve belirli karakterlerin tepkilerini etkileyebiliyordu. Oyunun sunduğu bir diğer yenilikse oyuncuların iki farklı karakter arasında geçiş yapabilmesiydi. Syndicate, oyunculara Jacob ve Evie Frye olmak üzere iki ana karakteri yönetme şansı veriyordu. Görevlerin çoğu her iki karakterle de oynanabilirken bazı bölümler sadece belirli bir karaktere özel olarak tasarlanmıştı. Bunun yanı sıra hangi Frye ikizinin kontrol edildiğine bağlı olarak oynanışta küçük değişiklikler meydana geliyordu. Jacob doğrudan çatışmalara giren, fiziksel olarak daha güçlü bir suikastçı olarak öne çıkarken Evie ise gizlilik ve stratejik yaklaşımıyla daha dengeli bir oynanış sunuyordu. Bu sistem oyunculara görevleri kendi tarzlarına göre tamamlama özgürlüğü tanıyordu. Aynı zamanda ikizler arasındaki farklılıklar hikaye anlatımına da yansıyordu. Görev sırasında kullanılan karaktere bağlı olarak diyaloglarda ve sahne akışında küçük değişiklikler yaşanabiliyor. Böylece oyuncuların deneyimi daha kişisel bir hale gelebiliyordu. Sonuç olarak Assassin's Creed Syndicate serinin en az takdir edilen oyunlarından biri olsa da sunduğu yeniliklerle dikkat çekmeyi başaran bir yapımdı. Sanayi devriminin atmosferini başarıyla yansıtan dünya tasarımı, iki karakterli oynanış mekaniği ve küçük ama etkili seçim unsurları oyunu diğer Assassin's Creed yapımlarından farklı bir noktaya taşıdı. Günümüzde birçok oyuncu Syndicate'in hak ettiği ilgiyi görmediğini düşünüyor ve bu oyun serinin en özel deneyimlerinden biri olarak hatırlanmaya devam ediyor.
İlk Assassin's Creed oyunu tamamen önceden belirlenmiş bir hikaye akışına sahipti ve oyuncuların olayların gidişatını doğrudan değiştirme şansı yoktu. Ancak bu, oyunun tamamen doğrusal bir deneyim sunduğu anlamına gelmiyordu. Hikaye anlatımının ve oynanışın belirli noktalarında oyuncuların keşif yaparak dünyayı daha derinlemesine anlamalarını sağlayan mekanikler bulunuyordu. Özellikle Animus'un dışına çıkabilmek, oyunculara ek keşif fırsatları sunuyordu. Vidic ve Lucy laboratuvarda bulunmadığında Desmond çevrede serbestçe dolaşabiliyor ve gizli bilgileri araştırabiliyordu. Bilgisayarlara erişmek ve tapınak şövalyelerinin sırlarını keşfetmek oyunun ana hikayesini doğrudan etkilemese de serinin devamında önemli bir detay haline geldi. İkinci oyunda Desmond'ın gece gözetlemesi olarak adlandırılan faaliyetlerine yapılan atıf, bu isteğe bağlı keşifleri kanona dahil etti ve oyuncuların ilk oyundaki keşiflerinin serinin devam eden hikayesi açısından önem taşıdığını gösterdi. Oynanış açısından bakıldığında Assassin's Creed'in en dikkat çekici mekaniklerinden biri, Altair'in her suikastı gerçekleştirmeden önce soruşturma yapmasının gerekliliğiydi. Oyuncular bir hedefi öldürmeden önce çeşitli araştırmalar yaparak bilgi toplayabiliyordu. Temel ilerleme için en az 3 soruşturmayı tamamlamak yeterliydi. Ancak oyuncular isterlerse 6 farklı soruşturmayı da tamamlayarak suikastı daha bilinçli bir şekilde gerçekleştirebiliyordu. Bu sistem oyunun hikayesini değiştirmese de oyuncunun deneyimini büyük ölçüde etkileyen bir unsurdu. Daha fazla soruşturma yapmak oyuncuya suikast için ekstra bilgi sağlıyor ve suikastçı bürosundaki otoritelerle olan ilişkileri güçlendirebiliyordu. Her ne kadar bu, sonraki Assassin's Creed oyunlarında gördüğümüz büyük ölçekli seçim mekaniklerine benzemese de oyuncuların suikastları nasıl planladığını etkileyen bir oynanış derinliği sunuyordu. Sonuç olarak ilk Assassin's Creed hikaye açısından doğrusal bir yapı sunsa da keşif ve araştırma mekanikleri sayesinde oyuncuların dünyayla daha fazla etkileşime girmesine olanak tanıyordu. Animus'un dışındaki gizli bilgiler ve suikast öncesi yapılan araştırmalar oyuncuların deneyimini şekillendiren önemli detaylardı. Serinin ilerleyen oyunlarında bu tarz mekanikler daha da geliştirilse de ilk oyunun sunduğu bu özgün deneyim Assassin's Creed tarihindeki yerini korumaya devam ediyor. Assassin's Creed Brotherhood, hikaye açısından oyuncu kararlarına bağlı olarak büyük değişiklikler sunmasa da oynanışa derinlik katan ve oyuncuların dünya üzerinde daha fazla etki yaratmasına olanak tanıyan önemli bir yenilik getiriyordu. Seriye eklenen kardeşlik sistemi, oyuncuların Roma'daki suikastçılar topluluğunu genişletmesine ve güçlendirmesine imkan tanıyordu. Bu sistemin temelini şehirdeki Borgia kuleleri oluşturuyordu.
Oyuncular bu kuleleri ele geçirerek bölgedeki Borgia etkisini zayıflatabiliyor ve özgürleştirilen alanlara kendi suikastçı birliklerini yerleştirebiliyordu. Her Borgia kulesi fethedildiğinde oyuncular daha fazla suikastçı acemi işe alma fırsatı kazanıyor ve böylece Roma'daki suikastçı varlığını genişletebiliyordu. İşe alınan suikastçılar farklı eğitim görevleriyle geliştirilebiliyor, seviyeleri yükseldikçe daha güçlü hale geliyor ve görevler de daha etkin bir şekilde kullanılabiliyordu. Oyuncular suikastçılarını belirli görevlere göndererek deneyim kazanmalarını sağlayabilir ya da doğrudan Ezio'nun savaşlarında onlardan destek alabilirdi. Bu sistem oyuncuların Roma'daki mücadelelerini daha stratejik hale getirirken aynı zamanda şehir üzerindeki etkilerini somut bir şekilde hissetmelerine de olanak tanıyordu. Her ne kadar bu mekanik oyunun ana hikayesini doğrudan değiştirmese de Roma'nın dönüşümünü oyuncuların ellerine bırakan önemli bir oynanış unsuru haline gelmişti. Borgia'nın kontrolü altında olan karanlık ve baskıcı bir şehir, oyuncuların müdahaleleri sayesinde yavaş yavaş özgürleşiyor ve halkın daha canlı bir şekilde hareket ettiği, ticaretin arttığı, kısacası daha yaşanabilir bir yer haline geliyordu. Bu sadece bir yan görev gibi görünse de aslında oyuncunun deneyimini doğrudan etkileyen ve Roma'nın dünyasını büyük ölçüde değiştiren bir unsur olarak öne çıkıyordu. Sonuç olarak Assassin's Creed Brotherhood serideki en yenilikçi mekaniklerden birini tanıttı. Kardeşlik sistemi oyunculara bir suikastçı topluluğu yönetme hissi verirken aynı zamanda Roma'nın kaderini de şekillendirme şansı sundu. Bu mekanik serinin ilerleyen oyunlarında daha da geliştirilerek Assassin's Creed evreninin en ikonik sistemlerinden biri haline geldi. Assassin's Creed Valhalla, RPG unsurlarını benimseyen bir oyun olmasına rağmen seçimlerin genel etkisinin Assassin's Creed Odyssey'deki kadar büyük olmadığı düşünülüyor. Yine de bu oyun serinin RPG kulübünün bir üyesi olarak oyunculara hikaye üzerinde belirli ölçüde kontrol sağlıyor. Eivor'un yolculuğunda verilen kararlar, karakterlerin kaderini ve oyunun gidişatını etkileyebilecek önemli noktalara sahip. Oyuncuların en kritik seçimleri, Eivor'un kardeşi Sigurd'la olan ilişkisini belirleyen 5 önemli an üzerinden şekilleniyor. Oyunun ilerleyen safhalarında bu kararlar Sigurd'un oyunun sonunda Eivor ile birlikte kalıp kalmayacağını ya da İngiltere'yi terk edip etmeyeceğini doğrudan etkiliyor. Bu, oyuncunun hikayeye doğrudan bir etkisi olduğunu hissettiren en büyük faktörlerden biri. Bunun dışında Assassin's Creed Valhalla, oyuncuların dünya ile etkileşimini artıran ve belirli hikaye noktalarını değiştiren çeşitli seçimler de sunuyor. Örneğin Grantebridgescire hikaye yayında oyuncular Soma'nın halkı arasında gizlenen haini belirlemek zorunda kalıyor.
Eğer doğru kişi seçilirse Soma'nın Eivor'a olan güveni artıyor ve bu ilerleyen olayları belirli ölçüde etkileyebiliyor. Aynı zamanda oyuncuların aldığı kararlar Birna'yı işe alma fırsatını etkileyebilir ve bu da Eivor'un ekibinin nasıl şekilleneceğini değiştirebilir. Bir başka önemli karar noktası, Eivor'un Zealot düşmanlarının kalıcı bir hit listesine girip girmemesiyle ilgilidir. Eğer oyuncu belirli seçimleri yaparsa, Zealot suikastçıları oyunun ilerleyen bölümlerinde Eivor'un peşine düşebilir. Bu hem oynanışı hem de oyunun sunduğu dünya içindeki düşman dinamiklerini doğrudan etkileyen bir durum yaratıyor. Sonuç olarak Assassin's Creed Valhalla oyunculara Odyssey kadar geniş çaplı değişiklikler sunmasa da hikayeye ve oynanışa doğrudan etki eden karar mekanizmalarına sahip. Eivor'un yolculuğu boyunca verilen kararlar, karakter ilişkilerini, ekibe katılabilecek suikastçıları ve düşmanlarla olan çatışmaları değiştirebiliyor. Bu da oyunculara seçimlerinin gerçekten anlam taşıdığı bir deneyim sunarak Assassin's Creed serisinin RPG unsurlarına olan bağlılığını sürdürmesini sağlıyor. Assassin's Creed Odyssey, serinin bugüne kadar sunduğu en büyük, en uzun ve en özgür oynanışa sahip oyunu olarak öne çıkıyor. Sadece devasa açık dünyasıyla değil, aynı zamanda oyunculara sunduğu seçim özgürlüğüyle de dikkat çekiyor. Bu oyun, hikayenin nasıl ilerleyeceği konusunda oyunculara şimdiye kadar herhangi bir Assassin's Creed oyunundan daha fazla kontrol sağlıyor. Oyuncuların karşılaştığı en büyük seçimlerden biri Alexios veya Cassandra olarak oynayıp oynamayacaklarıdır. Seçilen karakter oyunun ana kahramanı olurken diğeri ise hikayenin ana düşmanı haline gelir. Bu yalnızca oynanış açısından değil, aynı zamanda anlatı açısından da büyük bir farklılık yaratır. Bununla birlikte Assassin's Creed Odyssey sadece başlangıçta değil, oyun boyunca da oyunculara hikayeyi şekillendirme şansı veren kritik kararlarla doludur. Örneğin oyuncular kendi babalarını öldürüp öldürmemeyi seçebilirler. Eğer öldürmeyi tercih ederlerse bu Spartalı askerlerin ana karaktere düşman olmasına neden olabilir. Aynı şekilde Deimos'un, oyuncunun kardeşi, öldürülüp öldürülmemesi de hikayeyi ciddi şekilde etkileyen bir diğer büyük seçimdir. Oyunda birçok karakterin kaderi doğrudan oyuncunun seçimlerine bağlıdır. Bu karakterler oyuncunun verdiği kararlara göre hayatta kalabilir ya da ölebilir, dost ya da düşman olabilir. Üstelik oyunun sunduğu seçimler sadece anlık değişiklikler yaratmakla kalmaz. Birçok seçim hikayenin ilerleyen bölümlerinde büyük sonuçlar doğurur. Odyssey'nin sunduğu bu derinlik, oyuncuların ilk oynayışlarında fark edemeyecekleri kadar geniş bir hikaye yapısına sahip olmasını sağlar. Ayrıca Odyssey serinin en uzun oyunu olmasının yanı sıra içeriğini tam anlamıyla keşfetmek için birden fazla kez oynanması gereken bir yapıya sahiptir. Oyuncular farklı seçimler yaparak bambaşka bir hikaye deneyimleyebilir, alternatif sonları keşfedebilir ve dünyadaki olayların nasıl değişebileceğini görebilirler. Sonuç olarak Assassin's Creed Odyssey serinin en geniş çaplı ve en fazla özgürlüğü sunan oyunu olarak kabul ediliyor. Oyuncuların seçimleriyle hikayeyi derinden etkileyebildiği ve büyük anlatısal değişimlere yol açan kararlar alabildiği bir yapı sunarak serinin RPG unsurlarını en üst düzeye çıkarıyor. Her oynayışta yeni detaylar keşfetme şansı veren bu tasarım, Odyssey'i sadece bir oyun değil, gerçek anlamda keşfedilmesi gereken bir deneyim haline getiriyor.